Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta yerli girişimcilerin ürünlerinin sergilendiği Türkmen Firmaları Fuarı açıldı. Fuarda petrol ürünlerinden gıdaya, ulaştırmadan lojistiğe, farklı alanlarda üretim yapan yüz elli yerli firmanın ürünleri sergileniyor.
Türkmenistan'da bağımsızlığın ilanından bu yana tarım ve sanayi devlet desteğiyle büyüdü. Yerli üretim gelişti. Ülkede tarım ve sanayi sektöründe perakende cirosu yılın ilk altı ayında yüzde on bir arttı. Yerli üretimin geldiği nokta Aşkabat'ta açılan Türkmen Firmaları Fuarı'nda gözler önüne serildi. Türkmenistan Ticaret ve Sanayi Odası'nın ev sahipliğinde düzenlenen fuarda yerli firmalarca üretilen ürünler sergileniyor.
Türkmenistan'ın bağımsızlığının otuz üçüncü yıl dönümünde Türkmen firmalarının ortaya koyduğu başarılar bu fuar alanında gözler önüne serildi. Fuar ekonominin hemen tüm sektörlerinden yüz elliden fazla ulusal temsilciyi bir araya getirdi.
Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov fuara gönderdiği mesajda reformlarla ülke ekonomisinde sürdürülebilir gelişimin sağlandığını ifade etti. Türkmenistan'ın bağımsızlığının otuz üçüncü yılına ithaf edilen fuarda petrol ürünlerinden inşaat malzemelerine, gıda işleme endüstrisinden ulaştırma ve lojistik hizmetlere kadar geniş yelpazede ürün sergileniyor.
Ýurdumyz ähli
Türkmenistan ekonomisine halılarımızla destek veriyoruz. Fuarda iki taraflı, kabarcık şeklinde ve doğal boyalarla boyanmış halılarımız yer alıyor. Türkmenistan Halı Bakanlığı'yla işbirliği içinde ticari kuruluşlarımız ürünlerimizi yurt dışı piyasalara ihraç ediyor.
Türkmenistanda.
Türkmenistan'da dünya standartlarına uygun antifriz, azot ve diğer kimyasal ürünlerin üretimine başladık. Ekolojik ürünlerimiz motorlu araç sektöründe aktif olarak kullanılmaktadır. Yurt dışı pazarlarına da açılmak istiyoruz.
Türkmen Firmaları Fuarı iki gün sürecek.